Merhaba arkadaşlar, Gamers Türk'ün yepyeni bir videosuyla daha karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte The Haunting Eyes adında bir Eyes the Horror Game'in yan sanayisi diyebileceğimiz bir oyun çıkmış arkadaşlar. Yeni bir Eyes oyunu. Tamamen grafikleri değiştirilmiş, yeni bir hikaye yazılmış ama aynı mantığın olduğu bir oyun. Oyunun isminin değiştiğini görüyorsunuz arkadaşlar. The Haunting Eyes olmuş. Bakalım nasıl yapmışlar, çok merak ediyorum açıkçası. Dediğim gibi oyuna sinematikler eklemişler, bir hikaye yerleştirmişler. Bakalım bu hikayenin sonunda neler yaşayacağız. Şu anda Steam'den satın alabiliyorsunuz oyunu. Sevgili Kick ailesiyle oynuyoruz. Şu anda hangi YouTube'larını size gönderiyorlar. Siz de yayınlarıma katılmak istiyorsanız Kick'ten beni takip etmeyi unutmayın. O zaman hazırsak geçiyoruz efendim. Let's go. Zorluk. Normal, hard, nightmare, realism ne lan? Hadi geçtim hadi. Ha, nightmare'e falan geçtim mi? Realism ne? Normal adamdır abi. Oyunda easy de yok ya. Olayın üzerinden 20 yıl geçti. Oo, valla sinematik eklemişler oyuna. Wixmax Present sunar. Ne içti be? Uyuduk. Kahve içip uyudu adam. Şaka mı bu?
No, don't touch me! Please, no!
Hayır, bana dokunma. Bana dokunmayın lütfen, hayır. Oha, grafiklere bak. Lake Team tarafından yapılmış. Telefon çalıyor.
Hi.
Hi.
Listen, I've got something for you.
Sana bir şey var dedi.
Well, I'm done with this. I'm not gonna help you again.
Ulan altyazı verseymişsiniz.
Try it. We'll raise so much money, I guarantee it. I already have the key to the front door.
Okay.
So look, there is an already abandoned mansion. It wanted to buy, but nothing happened.
Terk edilmiş bir...
It is still on the sale.
Okay.
They say the previous owner hid jewelry in this mansion. Oh, and those jewels are in bags.
Okay.
Bize görev verdi. Terk edilmiş malikaneye gitmemizi istedi şu anda.
Bring the bags. We'll be rich.
Okay. Bye.
Birlikte zengin olacağız diyor. Sanırsam malikanedeki hazine hakkında konuştular. Şu an oraya gidiyoruz. Oraya doğru giderken biri bizi mi izliyor acaba? Aa evet, biri bizi takip ediyor. Kim la bu? Ayda. Başka biri de bizim peşimizden geliyor. Enteresan bir şekilde. Terk edilmiş malikaneye geldik. O malikanede işte Eyes'ın bulunduğu malikane. Aynen.
Oh, shit.
Oh my god.
No way. Is this that very place?
Bunu yaptığıma inanamıyorum.
I've already been here.
Burası nasıl bir yer?
Well, just get it together. I won't be here for much longer.
Işıklandırma çok iyi ya. Grafikler çok efsane geldi bana. Kapıyı açıyor. İçerideyiz. The Haunting Eyes. Göz tarafından kovalanacağız. Avlanacağız. Logoyu aynasını almış bu arada. 20 para kesesini bul ve ön kapıdan çık. Dünyayı bir canavarın gözünden görmek için gözlerini kullan ve hareketini kolaylaştırmak için haritayı kullan. Push or click. Tamam. Oha! Ev çok iyi olmuş lan. Oha, gözleri falan. Abo. Kapı sesleri aynı bu arada. Ama ev bayağı güzel olmuş. Ice. Göz. Alamıyorum ama. Babam bana bir koca bulacağını söylemişti ve yalan söylemiyordu. Aşkın beklenmedik bir şey insanı anında saran bir şey olduğunu düşünmüş olabilirim. Ama Miles'ın gelişi büyüleyici bir şey değil mi? Çok nazik, kibar ve karizmatik. Evlenmeden önce her gün bana mektup yazdı ve babamın aksine beni bir kez olsun tek bir söz ve hareketle incitmedi. Tamam. Çok da önemli bir şey yokmuş bu arada. Ah, para. 1'e 20. Bir şey diyeyim mi? Oyun bayağı gelişmiş. Harita. Tamam. Eğer ev aynıysa az çok biliyorumdur haritayı. Peki Ice nerede? Q'la şey yapıyormuşuz. Tamam. Öğrendik. Buradakini de artık alabiliyorumdur diye düşünüyorum. Yok. Buradaki göz daha farklı bir göz. Şimdi bir deneyeyim mi? Bu ne lan? Üst kat galiba. Sesi de değişmiş Ice'ın. Baksana. Geldi. Ama aynı odaya geldiler, ses çıkarıyor. Etraf deprem gibi bir etki yaratmıyor. Aynen. Aha diye böyle bir garip garip sesler çıkarıyor. Tipini çok merak ediyorum. Birazdan görürüz herhalde. Ama ev aynı gibi yani. Evde bir değişiklik göremedim. Burada mutfaktı aynen. Yine hala mutfak. Birazcık mutfak değişmiş.
Ben altın kesileni karıştı. Tam olarak algılayamadım. Burada bir bahçe var gibi gözüküyor ama 3 tane bulduk.
Who the fuck is that?
O ses neydi lan harbi? Bu da şömineli odaydı. Aynen. Bu da bayağı uzun. Okumak isteyen varsa okusun. Şöminenin yeri değişmiş. Normalde buradaydı. Altın keseleri çok şey belli olmuyor. Hani oraya küçük bir parıltı ekleseymiş güzel olurmuş aslında. Böyle çok parlamıyor altın keseleri. Yani gözden kaçırma ihtimali çok yüksek. Burası piyanolu odaydı. Evet, piyano burada. Burada şey var. Okey. Burada yeni bir oda var. Bu oda yoktu mesela. Toplantı odası gibi bir şey yapmışlar buraya. Hocam beni evin içindeki odalardan birine kilitleyip zincirledikten sonra 5. gün geçti. Delirmeye başlıyorum. Cildim yavaş yavaş çürümeye ve soyulmaya başlıyor. Daniel, eğer bu notu okuyorsan artık hayatta değilim. Haydi. Odayı buraya kilitlemiş. Altın var mı altın? Altın yok. 7 oldu. Üçüncü notumuz. Beni kandırdı. Beni kandırdı. Antika saatimizi satın almak istediğini söyleyen bir adamla konuştuğunu duydum. Odaya daldım ama gardiyan beni yatak odasına sürükledi. Ne olduğunu söylemek istemiyorum ama şimdi zamanımın sadece bir kısmını kullanabiliyorum. Miles beni hassas hissettiren bir tür ilaçla uyutuyor. Ben aptalım. Ben bir salağım. Kırmızı gözler görüyorum. Eyes'ın nasıl bir şeye benzediği konusunda soru işaretleri. Run. Nerede lan? Ah, gördüm. La bu bizim minik Eyes lan. Gördüm. Uçan kafa. Birazcık sesi değişmiş sadece. Üst kata çıktı. Tamam, üst kata çıktı. Üst kata çıktı. O üst kata çıktıysa ben alt kata iniyorum.
Aa! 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 You can't ne? Run. Evet. Bir şey geliyor, bir şey geliyor. Oğlum ödüm koptu.
Please, no!
Ne oluyor oğlum burada? Tövbe estağfurullah. 8:20. Biz ne gördük? Anlayamadım ki. Bak böyle bir oda yapmış. Böyle bir oda yoktu. Burası save noktası galiba. Eyes buraya giremiyor büyük ihtimalle. Bayağı bir altın verdi ama. Şurada bir tane depo. Hah, burası. Jeneratör odası olmuş. Lastiklerin olduğu yer. Sadece bir tane mi altın verdi? Yok, iki. Burada harita var. Eyes buraya gelemiyor mu? Anlamadım. Niye yok? Sesi çıkmıyor. Burası kilitli olan yer. Bu üçüncü katta çıkıyor bunun kilidi. Üst kata gitmemiz lazım. Şu an üçüncü katta. Aynen. Benim burada işim bitti. <laughs> Kaç. Aşağı iniyor. Alta indi, alta indi, alta indi, alta indi. Çık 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 çık. Ne oluyor lan? Kapı şakasının müziği çaldı. 15-20, 5 kaldı. Bura nere? Oğlum ev bayağı değişmiş. Baksanıza. Kırmızı oda. Her yer yeni bir yere açılıyor. Oha. Bu ne? Ya şu çöp efektleri kötü olmuş ya. Şey yani altın keselerini çok yok ediyor.
Bu oda nasıl bir oda? Ve Eyes buralara gelip... Oy! Zengin olduk. <laughs> Kayboldu. Beni kandırdı Danny. Neredesin Danny'ciğim? Söz vermiştin dedi. Söz vermiştin bana. Help help help. Help. O tuvalete bak. Şu an Eyes bizim katta. İnşallah buraya gelemiyordur ya. Tuvalet. Buzdolabı. Çöp. Çıkmaz sokak. Burada bizlik bir şey yok. Nereden geldim ben? Buradan mı geldim? Bura neresi? Neredeyim ben ya? Oha. Basement açıldı. Şu an ne oldu bilmiyorum ama kaçabiliyorum. Fazladan koymuşlar altınları. Güzel aslında. Şu anda burada. Evet. Ve kapıları açabiliyor. Fark ettiniz mi? Ama ben neredeyim şu an? Yerimi bilmiyorum. Müzik çalmaya başladı. Oğlum ben kayboldum. Şakasız. Şaka yapmıyorum. Harbi kayboldum. Oğlum altın keseleri kaçırmışım. Not enter. Yorum alan. İçeri gir gir gir. Kapa kapa kapa. <laughs> Gel. Ucuz yırtık. Şimdi çıkış kapısı önümde olması lazım. Yanılmıyorsam. Değil mi? Şu an benim odamda. Benim katımda yani. Benim katta mı lan bu? Yok.
Kaçtım vallahi kaçtım. Huh. Ne oldu peki? Kaçıyor. Arabaya atladı. Arabamız da bayağı yakıyor ya.
You have an unlistened recording of a conversation.
Hi, congrats, man. Nicely done. Why didn't you answer my calls?
I don't want to talk.
Keşke buralara alt yazı ekleselermiş.
Not now. I'm sorry.
What?
I feel like there was something in this house. It's coming for me. I can feel it. It's here.
Sorry, the connection is lost.
Engelledi la bizi.
Dispatch, we're at the scene of an accident. We have a dead body.
Aa, kaza yapmışız.
The driver of the passenger car is dead.
Öldük.
Stand by for further instructions.
Hayda.
You have to stay here.
Bu bizi takip eden eleman yaptı bu işi bence. Bak bakıyor zaten. Vay ya, hepsini o planladı. Olaya bak be. Ama Eyes'ı hikayeleştirmeleri çok hoşuma gitti. Yanıyorsun Fuat abi. 200'e gidersen abi tabi tabi yani. Kamu spotu. Olan bize oldu gene ya. GG. Ben şimdi şunu merak ediyorum. Eyes yakalama animasyonları nasıl? Onu bir de bakacağım şimdi. Ne oluyor?
So, you're saying you didn't cause the accident?
Yeah, it wasn't me.
Bu bir kaza mıydı diyor. Ha, şu an kaza hakkında bir sorgu.
Then who set up this accident?
It wasn't me.
But as I understand it, you were apprehended at the scene, Mr.
Onu suçluyorlar, ben değildim diyor.
Miles.
It's my wife. I'm damned.
O benim karımdı.
It's not my fault.
Well, what's Daniel got to do with this?
Benim hatamdı.
What did he do to you that you decided to take the brakes off his vehicle?
Araba kazası soruşturmasından geldi. Aa, kurtulmuşuz.
Vay oğlum, adamlar resmen film tadında oyun yapmış Eyes'ı ya. Ben Eyes'tan <laughs> böyle bir şey beklemiyordum açıkçası. Helal lan. Bravo. Bağımsız yapımcılar yapıyor ya bu işi. Vallahi eski oyunlara şöyle el atsalar efsane olur açıkçası ya. Altyazı mesela, yapımcı beni izliyorsa altyazıyı getir abim. Altyazısız oyun olmaz. Bu bir. Onun dışında zaten başka eksik göremedim. Ha, bir de altın keselerini daha parlak yapması lazım bence. Bir hard'a gireceğim, bakalım ne olacak. Şimdi Eyes'ın yakalama animasyonu nasılmış? Şöyle bir evi birazcık daha araştırayım hatta. Ben direkt üst kata çıkmak istiyorum. Üst kat benim için daha önemli. Çünkü üst kattaki olaylar... Wow, run Forrest! Bir şey diyeyim mi? Ev çok büyük. Ev bayağı büyük. Ne bağırdın abla? Bak kasa var bu arada. Kodu bul diyor. Yani demek oluyor ki aslan maslan var, ne oluyor? Oğlum oda yok mu burada? Ay geldi. La oda yok mu burada? Bura nere? Bura nere lan? Aa, sinema salonu bulduk. Tövbe estağfurullah. Tiyatro salonu mu bura? Galiba. Kocaman bir yer oğlum bura. Yanlışlıkla tiyatro salonu bulduk he. Oğlum ne kadar çok geniş yapmış. Birazcık fazla karanlık bir de oyun. Gamması var mı? Gamma. Scale. Ve bunlar niye düşmüş? Yok. Mesela parlaklık da olsaymış güzel olurmuş. Parlaklık sıkıntı. Buradan da sanki bilet parası alıyor gibi.
Who the fuck is that?
Ne oldu oğlum? Daha yeni yeni mi veriyorsun tepkiyi? O sesin çıkalı yıllar oldu.
Neyse gelsin öldürsün ya. Direkt öldür. Birazcık daha bakayım da yani kodu gördük. Başka da bir yer yok herhalde burada. Ice'lar var. Ha, burası şimşek çakan yer. Biliyorsunuz burayı da arkadaşlar. Aa! Oğlum sen oraya nasıl girdin lan? Aa, AMNO yeri bura. AMNO. Normalde o Ice'ın buralara girememesi lazım. Ha bak, burada testere istiyor. Ice buraları gezmeyi seviyor galiba. Geliyor. Buraya gelemez herhalde. Ha, bu kapıyı açamıyor. Eyvallah. Bu kapıyı da açsa artık yani. Biraz saçma olurdu. Burası portal yeri değil mi? Evet, normalde burada portal vardı arkadaşlar. Orijinalinde. Danny, where are you? Öleyim mi lan? Bu arada çok altın kesisi çıkıyor. 16 tane bile buldum yani. Rastgele gezerken. Gel lan öldür.
You won't run away from me.
Oğlum ne sık... Bu ne? Bir şey diyeyim mi? Yakalama animasyonu da çok güzel yapmışlar he. Bu arada aynı karakter. Orijinal oyundaki aynı karakter ama efsane korkuttu. Korkutuyor yani, bravo. Bravo oyun yapımcılarına tebrik ediyorum. Gerçekten oyunu başka bir seviyeye çıkarmışlar. Bugün sizlerle birlikte Eyes the Horror Game'in yeni oyunu olan The Haunting Eyes oynadık. Bu oyun Eyes the Horror Game yapımcıları yapmadı arkadaşlar. Bildiğiniz fan yapımı bir oyun. Ve fan yapımı olmasına rağmen gerçekten bayağı başarılı bir yapım olmuş. Şu anda zaten Steam'de The Haunting Eyes adında satış sayfaları var. Direkt siz de oradan bakabilirsiniz oyuna. Devamını da getirmemi istiyorsanız, böyle çeşitli zorluklarda getirmemi istiyorsanız arkadaşlar, güzel bir beğeni alırsak belki de seriyi, bu yeni Eyes the Horror Game oyununu devam ettiririz arkadaşlar. Teşekkür ederim videomu izlediğiniz için. Yine bu tarz içeriklerin devamı için videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere.
It's running.